Kudüs'te taşlar konuşacak, ağaçlar konuşacak. Ya Muslimu ya Abdallah, hâdâ Yahudiyyun halfi feta'al faktulhu. Gel diyecekler, ağacın altında, taşın arkasında Yahudi var. Gel, çocuk katili var, gel ve onu öldür. Sadece bir ağaç konuşmayacak, gargat ağacı. Allah Resulü Aleyhisselam belki de o ağaçla Amerika'yı kastediyor, Washington'u kastediyor. Sadece onlar Yahudi'den nefret etmeyecek. Çin'e gidin nefret var, Rusya'ya gidin nefret var, meyhaneden çıkana Gazze'den bahsedin nefret var. Ama Batı'da gargat ağacının sesi çıkmıyor. Ey Batı, Gazze sahillerinde fok balıklarını öldürselerdi kudururdunuz. Dünyayı ayağa kaldırırdınız. Ölen balık kadar Müslüman çocukların değeri yok mu sizin katınızda? Ama 1400 kişi gelecek. Biz Müslüman olursak gelecek. Biz Müslüman olursak ağaç konuşacak kardeşim. Hazreti Muhammed konuşuyor. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Diline yalan ve yanlış demeyen Hazreti Resulullah buyuruyor. Minarede Allahu Ekber demek sünnet. Şimdi İsrail'in İstanbul'daki o kulübelerinin önünde Allahu Ekber demek farz. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam Medine'de değil Hayber'in önünde Allahu Ekber, Haribet Hayber buyurdu. Yıkılacak Hayber Allahu Ekber, yıkılacak Tel Aviv, minarelerden Allahu Ekber diyenler Yahudinin karşısında o kulübelerinin önünde Allahu Ekber dedikleri zaman yüz binler, milyonlar Kudüs'ün davası için sokaklara çıkınca, Kudüs kurtulmadan evimize dönmüyoruz deyince Hayber Müslümanların olacak. Biz dönersek Allah'ın rahmeti gelecek. Allah'ın rahmetinin gelebilmesi için Hudeybiye'deki 1400 sahabi gibi bu ümmet Hazreti Muhammed'e biat edecek. Allah Resulüne kayıtsız şartsız teslim olacak. İşittik ve itaat ettik ya Resulallah diyecek. İşte biz dönersek o zaman Kudüs'ün kurtuluş kararını Washington'dan beklemeyin. Kudüs'ün kurtuluş kararı Londra'dan, Paris'ten değil. Kudüs'ün hürriyet kararını Allah verecek kardeşlerim. Allah biz Müslüman olunca, biz kamil manada Kur'an'a dönünce, Hudeybiye'nin ashabı gibi olunca işte o zaman göklerin kapısı yeniden bizim için açılacak. Ama biz dönene kadar Kudüs'ün yavruları, Gazze sokaklarında onlar direnmeye devam edecek. Belki tanklar şimdi Gazze sokaklarında, onların evlerine kadar girecekler ama yüreklerindeki imana giremeyecek o tanklar. O toplar evlerine isabet edecek, babaları şehit olacak, kardeşleri, arkadaşları şehit düşecek. Evlerine, okullarına giren tank mermileri yüreklerine giremeyecek. Çünkü onların yüreklerinde iman var. Onların mürebbisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.